Selam dostlar. Son dönemlerde yükselen vergi oranlarından dolayı yurt dışı telefonlara ciddi manada bir talep olduğunu biliyoruz. Ama aynı zamanda arkadaşlar bu vergi oranları istesek de istemesek de bu tarz kulaklıklar, akıllı saat ya da akıllı bileklik gibi giyilebilir teknolojilere de birazcık damga vurmuş durumda ve ben de bu videoda arkadaşlar süper klon diye adlandırılan ve özellikle de ANC Premium serisi diye de geçen, yani üretilmiş en kaliteli klon çakma kulaklık modelini arkadaşlar sizler için kutusundan çıkaracağım. İlk izlenimlerimi sizlerle paylaşacağım ve kutu içinden neler çıkıyor, orijinaliyle kıyasladığımızda ne kadar benziyor ya da kutu içeriğindeki çıkan ürünler ne kadar orijinaline benziyor, bunları sizlerle paylaşacağım. Tabii ki videomu geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bu ürün hakkında da düşüncelerinizi aynı şekilde benimle paylaşmayı unutmayın. Ürünümüz dostlar bu şekilde jelatinlenmiş bir poşetle geliyor. Tabii ki burada bir ANC Premium serisi olduğunu gösteren, yani %100 kaliteli olduğunu gösteren bir etiket de var. Aynı şekilde arkadaşlar yanlarında bir AirPods yazmıyor ki bu son çıkan AirPods 4. neslin en kaliteli çakması olarak geçiyor. Şöyle isterseniz bir bıçak darbesiyle ürünümüzü açalım. Bu ürünü dostlar 900 TL fiyat bandıyla Instagram'da bu ürünleri satan bir yerden almıştım ki satın alma linkini gene aynı şekilde videonun altında sizlerle paylaşacağım. Evet, şöyle bıçağımızı da çıkaralım. Ürünümüzü kutusundan şöyle çıkaralım. Evet, biz öncelikle arkadaşlar bir Çince kullanma kılavuzu karşılıyor. Burada kulaklığın üzerindeki tuş kombinasyonları, aynı şekilde üzerinde basacağınız tuşla birlikte nasıl bağlayacağınızı gösteriyor. Bir de arkadaşlar kablosuz şarjı destekleyen bir ürün bu. Yani çakma da olsa arkadaşlar birebir benzetmişler, kablosuz şarjı koymuşlar. Yani hem kablolu hem de kablosuz şekilde şarj edebiliyorsunuz. Onun dışında da arkadaşlar burada da bir bağlantı ekranı bizi karşılıyor. Evet dostlar, bu özellikle orijinalinde çıkmayan ama klonlarında koyulmuş olan bir askılık var. Çünkü arkadaşlar bu ürünün kılıfla geliyor. Yani siz bu ürünü aldığınızda içinde bir kılıf hediyesi de geliyor. Ve şu şekilde arkadaşlar bunu takıp böyle hani şey yapabiliyorsunuz, gezdirebiliyorsunuz ama hani ben çok kılıfıyla kullanma taraftarı değilim. Tabii şöyle bir şeyini çıkarabilecek miyiz bakalım. Şöyle çıkaramadık. Evet arkadaşlar, neyse bunu sonra şey yaparız. Evet, kutusundan başka ne çıkıyor? Evet dostlar, olmazsa olmazımız bir <laughs> kablo arkadaşlar. Bir ucu Type-C, hatta dur bakayım. Şöyle bakayım. Evet, iki ucu da Type-C arkadaşlar. Sadece bir ucu değil, iki ucu da Type-C ama çok da orijinal olmayan bir kablo ki ben bu kabloyu hiç kullanmayacağım bile. Şöyle koyayım. Evet arkadaşlar, şöyle ürünümüzün detaylarına bir gelelim. Şu şekilde bir açayım. Çıkarmaya çalışacağım bunu. Şu şekilde çıkıyor. Evet, uzun uğraşlar sonu şu şekilde çıkardık. Evet arkadaşlar, boyut olarak gerçekten birebir benzediğini söyleyebilirim ki malzeme kalitesi de gene aynı şekilde arkadaşlar. Şöyle kapak sesine baktığımızda aynı gibi görünüyor. Tabii ki süper klon bir ürün illaki eksiği olacak. Ses performansında eksiği olacak ya da ürünün kalitesinde illaki eksiklikleri olacak ama arkadaşlar birebir benzettiklerini söyleyebilirim. Tabii ki ses performansı ile ilgili devam eden süreçlerde bir kısa videoyu da sizlerle paylaşırım. Bu videoda arkadaşlar Süper ANC AirPods 4. nesil, yani çakma bir kulaklığı kutusundan çıkardık ve ilk izlenimlerimi sizlerle paylaştım. Sizler bu tarz ürünleri tavsiye ediyor musunuz ya da bu tarz ürünler kullanıyorsanız memnuniyet dereceniz nasıldır? Bunları yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.